Gezilerimde aldığım ürünleri sizlere göstermeye karar verdim. Şimdi Peru'dan başlayalım. Beni takip edenler bilir. Fotoğraflarımda da gördüğünüz bu güzel mi güzel lamalı şapkayı aldım Peru'da. Cusco vlogumda bahsetmiştim bunu satılan yeri. Orada gördüm, ilk başta vuruldum. Sonra dedim ki benim bunu almam lazım. Benim bunu almam lazım.
Hi.
Almadığıma pişman olur muydum? Kesinlikle olurdum. Ama bunu benden başka kim bilirdi? Ben bilirdim. İçime dert olurdu. O yüzden aldım bunu. El örgüsü bu arada. Ve gördüğünüz gibi lamalı. Evet. Bu da benim cüzdanım. Bu kadar çok pembe sevdiğimi Peru'ya gidince fark ettim. Daha öncesinde bu kadar pembe sevdiğimi bilmiyordum. Sonra burada şöyle bir anahtarlığımız var. Bunu birçok arkadaşıma hediye ettim. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Bunlar lama. Şurasında Cusco yazıyor. Evet, hayırlı bir evlat olduğum için babama bir hediye aldım. Kendisine henüz veremedim ama şöyle bir bakalım. Şöyle bir cüzdan. Umarım beğenir. Çok güzel işlemesi var. Aşırı hoşuma gitti. Rengi de çok güzeldi. Bakın. Ay çok güzel. Bence babam bunu sever. Umarım kullanır. Sonra anneme ve kendime bu cüzdanların büyük boyunu aldım. Bunu böyle çanta gibi de bence kullanabiliriz. Çok güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum ben. Bu da el örmesi. Onların büyük hali. İçi de şu şekilde. İçi de bayağı kalın. Bayağı güzel, kaliteli. Ben çok beğendim bunu. Benimki de bu şekilde. Benimki de aynı. Tersi yüzü aynı. İçinde bakayım. No money. Her zamanki gibi. Aa bak burada şey ipi atmış. Sonra burada annem için bir tane şal aldım. Böyle kışın üzerine atsın diye. Çok güzel bir kumaşı vardı. Rengi falan da çok hoşuma gitti. Ama şu an yanıyorum. Bunu acilen çıkartıyorum. Böyle bir şey aldım anneme. Abime de bir tane tişört aldım. Böyle Peru, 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 Peru yazıyor her tarafında. Düz bir şey almak istedim. Rengi çok hoşuma gitti. Bence onu da çok güzel olur diye düşünüyorum. Güle güle kullansın şimdiden. Kendime biraz daha espritüel bir tişört aldım. The Llamas. Ben çok beğendim. Kumaşı falan da iyi. Birkaç kere yıkadım yani. Su molası. Bu sefer damacanamla geldim.
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Şimdi şöyle bir bez çanta aldım. Bu biraz gereksizdi ama almamın sebebi de gerekli bir sebepti. Ben Aguascalientes'teyken birkaç tane gereksiz eşyam vardı. O küçük bir çantayla gittim ben. Sırt çantası. Sırt çantamı tamamen orada bırakamazdım. Çünkü içerisine su vesaire hani tırmandığımda yanımda olmasını istiyordum. Gerekli olan, yani çok gereksiz olan şeyleri koyabilecek bir çanta da almamışım. Yani unutmuşum, bir poşet falan da almadım. Hostele bırakacaktım. Sonra Aguas'ta orada böyle hediyelik ürün satan yerler var. Oradan böyle bunu buldum. Biraz normalde ne bileyim 20 pesoysa ben 15'e mi aldım, 10'a mı aldım, ne öyle bir şey. Yani yarı yarıya indirmedim ama hani 10 pesoya falan aldığımı düşünün. Peru bitti mi? Bitmedi.
Nice.
Bir tane şöyle bir çanta almışım. Ya ben bunları aslında alırken hani kime vereceğimle alakalı düşünmedim yani. Çok fazla şey aldım. Hani sanırım çok uzak bir yere gittiğim için kanıtı olsun istedim ama biraz fazla abarttım. Raf olarak geçen dükkanın oralarda gezdiğinizde yani kendinizi kaybediyorsunuz gerçekten. Hani benim bunları almam bile çok normal. Çantam var. Yani ben muhtemelen bunu kullanmayacağım. Şöyle bir şey. Ya fena değil de. Ya biraz çocuk işi gibi duruyor. Belki birine daha hediye edebilirim bunu. Belki bir çekiliş yaparız. Çekilişte hediye ederim. Şöyle bir bere almıştım. Kafam üşüdü galiba. Herhalde normal düşünemedim. O yüzden aldım sanırım. <laughs> Niye aldım bunu gerçekten hala bilmiyorum ya. Bunu görünce bayıldım. Tamam, yine pembe gördüğünüz gibi. Çok hoşuma gitti. Yani rengi falan böyle. Ben burada kışın giyerim dedim. Yine lamalar var. Bakın. Çok tatlı değil mi ya? Şu küçük bir cebi var. Aldığım en ama en gereksiz ürün. Ben şuna karar verdim. Bu çantayı çoluğuma çocuğuma bırakacağım. Evet, gösteriyorum. Çanta bu arkadaşlar. Şimdi gözüküyor mu? Mesela şurasında lama işlemeleri var. Görüyor musunuz işlemeleri? Bakın gerçekten çok özel bir ürün. Hani kompozisyon falan yapmışlar. Sırt kol detayları da yine el örmesi. Bakın gerçekten çok güzel. Yani her bir noktası. Bunları kadınlar kendileri yapıyormuş. Şimdi alt kısma geçiyoruz. Burada Perulu kadın, bir Perulu erkek var. Bir tane daha Perulu bir kadın. Onların evi var. Eve gidiyorlar herhalde. Altı da bu şekilde. Altı da böyle bir ürün. Ama ben bu çantaya ne koyarsam koyayım. Mesela şunu koyayım. Bak gördün mü? Böyle oluyor. Yani bunun içerisine hiçbir şey koymamam lazım. Atıyorsunuz arkanıza.
Nasıl ama? Detay kes. Allah'ım şey gibi böyle battaniyemi her tarafa götürüyormuşum gibi. Peru'dan aldıklarım bu kadardı. Şimdi Kolombiya'dan aldıklarıma geçiyorum şimdi. Kolombiya! Kolombiya! Ben 3 tane ayakkabı aldım. Şöyle bir Skechers aldım. Şöyle düz bir Skechers ayakkabı. Şöyle bir hiking shoes'u aldım. Benim kışlık botum da yoktu. Bu da tam böyle üzerine denk geldi. Peru'dan aldıklarım bu kadardı. Ve Kolombiya'dan aldıklarım bu kadardı. Şimdi Japonya'ya gelelim. Klasik Vans aldım. Şu da benim klasik Converse'im. Bunlar da Nike'larım. Bu Japonya'dan aldığım 3 tane ayakkabı 4000 lira tuttu. Geçen yıl Haziran ayında aldım bunları. Bir yıldır içmeye kıyamadığım o mükemmel yeşil çay. Ya ben buna var ya bayıldım bayıldım. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz tadı? Bu şimdi yeşil çay ama böyle siyah çay gibi kokusu var. Ve yeşil çay da sizi rahatsız etmiyor. Gitmem kesinleşirse tekrardan Japonya'ya bunu içeceğim. Ben Japonya'dayken arkadaşlar benim günlük olarak taşıyacağım sırt çantam orada bozuldu, fermuarı. Bozulunca ben de trim trim çanta bakmaya başladım. Çünkü bez çanta vardı yanımda bir de ek olarak. O bez çantayla da bir yere kadar devam edebilirdim. Nike'a girdim. Nike'da bunu görünce dedim ki benim bunu almam lazım. Çünkü neden, içinde ne var? Pembe var tabii ki. Pembe olduğu için ben herhalde böyle şey yaptım. Yani 1200 lira gibi bir para verdim. Bu. Şuraları da böyle. Laptop kısmı var. İçi de böyle. Çantam bu şekilde arkadaşlar. Önü de böyle açılıyor. Buradan. 30 litre. Yanında da suluk yeri var. Önemli ürünler geliyor. Hazır mısınız?
Geldik ikinci kimonomuza. Bu ikinci. Siyah bir kimono. Oldukça güzel işlemeleri var. Arkadaşlar bu siyah kimonolar cenazeler için kullanılıyormuş ama Türkiye'de kim bilsin ki? Üçüncü ve son kimonomuz ise pembe bir parça. Oldukça eşsiz. Pembe olması bizi şaşırttı mı? Asla. Şimdi bir manken edasıyla salınıyorum ortalıkta. Arkadaşlar bu 3 kimonoya tamı tamına 300 lira para verdim. Teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay.